Bu çok yaygın benim şimdi kız arkadaşımla konuştum ya. Ya herkes bunalımda diyor kız arkadaşlarım falan diyor. Bir de uyuşturucu falan da çok yaygın diyor. Yani şimdi bana diye söyledi ama şimdi genel bir bela bu zaten. Çocuklara da konuştuk ya, yol boyunda diyor çocuk diyor, kardeş diyor ki adam diyor sarma sigara sarmış diyor, cayır cayır kokuyor diyor böyle. Garip bir koku. Esrar içe içe geziyor diyor şeyde. Denizin kenarında. O kadar pervasız. Neden? Çünkü Darwinist eğitim var. Darwinist eğitim çocuk okudun mu? Ben diyor tesadüfen olmuş bir mahlukum. Tesadüfen olmuş bir mahlukum. Ben bir hiçim diyor. E o zaman bunalıma giriyor işte. Ahirete de inanmıyor. Haklı olarak inanmaz. Yani çünkü o maymunsa, tesadüfen gelmiş bir maymunsa, haklı olarak derken yani o mantığa göre. Ya sıfır değerli hissediyor. Ya bakteriden meydana gelmiş, bir ya mikroptan meydana gelmiş, kurbağadan meydana gelmiş bir mahluksun diyor. E, kitapta yazıyor Darwinist. Devletin kitaplarında yazıyor. Tarih, coğrafya, felsefe, psikoloji hepsinde var. Adam diyor ki devlet yalan mı söyleyecek bana diyor. Milli Eğitim Bakanlığı yazıyor diyor. Milli Eğitim Bakanlığı. Devlet beni kandırmaz diyor. Devlet bana doğrusunu söylüyor. E o zaman ben Allah'a inanmayayım diyor. E Allah olmadığına göre e o zaman ben diyor bakteriden oluşmuş bir şeyim. Aha geldim, aha gidiyorum diyor. Yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur diyor. Ve mahvoluyor Allah esirgesin. Darwinist eğitim gençliği mahvediyor. Bu milli bir sorun, büyük bir bela. Allah rızası için bundan vazgeçsinler. Sıkıntının, gençlerin bunalmasının nedeni bu. Uyuşturucunun nedeni bu. Bu kadar alkolün, sigaranın tüketilmesinin nedeni bu. Uyu, yani kokain işte, şu bu, her türlü uyuşturucu, esrar. Tamamının nedeni Darwinist eğitimdir. Gençler bunalıyor. Allahsızlık, ateistlik devlet eliyle savunulmuş oluyor o zaman.
Evet.
Ya Darwinist ne demek? Sen ne diyorsun? Adem'le Havva'dan gelmedin diyorsun. E nasıl? Çamurlu sulardan tesadüfen oldun diyor. Allah ne Allah diyor. Allah yaratmadı ne diyor sen? Tesadüfen oldun diyor. E o zaman adam bunalıma giriyor işte. Olmaz.